Sizlere yüz kırk dört hertz ile altmış hertz arasındaki farkı göstereceğim. Bu çok merak edilen bir soru. Şimdi soldaki monitör Asus I P S panel bir monitör. Sağdaki monitörde Acer V A panel denilen L C D panel yapısına sahip bir monitör. Bu sağdaki monitör altmış hertz hızına sahip. Soldaki ise yüz kırk dört hertz hızına sahip. Tepkime süresi ise soldakinin bir milisaniye, sağdakinin beş milisaniye. Şimdi burada e, bunu görebilmenin en kolay yolu bir şeyi açıp, mesela ben Google belgesini açtım. Bunu böyle böyle aşağı yukarı yaptığınız zaman hertz durumunu görürsünüz. Yani arada çok bir fark yok diyebilirim size. Çok bir fark yok. Yani milisaniye olarak sağdaki monitör biraz daha geriden geliyor. Bakın şöyle. Tabi bu da monitörün yapısıyla alakalı. Sonuçta bu monitör e, Asus'un monitörü olmasına rağmen yani on bin liralık veya beş bin liralık, sekiz bin liralık monitörler mutlaka performans fark edecektir. Ama dediğim gibi teknik olarak bu soldaki I P S panel ve bir milisaniye tepki süresi olmasına rağmen sağdaki beş milisaniye ve altmış hertz, e, özelliklerine sahip olmasına rağmen arada çok, yani aşırı bir fark olduğunu kesinlikle söyleyemem. E, I P S panele değinmek gerekirse I P S panelin renkleri V A panelden bir tık daha canlı. E, ama gene dediğim gibi o da çok fazla, e, fark edilebilecek bir şey değil. Ama bu tabi monitörün gene yapısıyla alakalı. Ama dediğim yani aynı özelliklere sahip I P S, yani aynı fiyat bandında olan I P S panel ve V A panel arasında çok bir fark olduğunu söyleyemem kesinlikle. Ama arada fiyat farkı vardır. Mutlaka onun içerisinde de kalite eklenmiş olacaktır. O yüzden de o şekilde bir cihaz kullanmadığım için hani ona değinmiyorum ama dediğim gibi aynı fiyat bandında V A panel ve I P S panel arasında çok gözle görülür belirgin bir fark olduğunu söyleyemem. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına bırakabilirsiniz.